Arkadaşlar, bugün sizlerle GTA San Andreas oynayacağız. Gördüğünüz gibi GTA San Andreas. Tabii çoktan oynamıştım. Karakterim elbiselerini böyle yapmıştım arkadaşlar. Şimdi garajıma bakayım. Aa, zaten bu arabayı çalmıştım. Böyle araba modifiye edilmiş bir araba çalmıştım. Şimdi arkadaşlar silahları hilelerden aldım. Şöyle, şöyle, şu, şu, keskin nişancı ve minigun. Bakın arkadaşlar bir şuna ve bu boya. Neyse. Bu da paraşüt arkadaşlar.
Kilo Trey is looking for trouble.
Çok işe yaramıyor ama. Bam. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar.
Run away, bitch.
Evet arkadaşlar, şunları yanıma alabiliyorum arkadaşlar.
This the best you got?
Gumdrops. Did you see that?
Şöyle şunları şöyle yapayım.
Shit y'all smoking on, homie?
Şu aracı alıp gidelim arkadaşlar. Ama güzel modifiye etmiş ha adam.
News is saying people are going crazy out there.
Şöyle dışarıya çıkartalım. Şu adamların hepsini yanıma alalım.
Man, you ought to be shot for wearing those.
Bir dakika. Bunları nasıl alıyorum yanıma ya?
Family for life, homie. You down?
Böyle
You know it, relative. We gonna roll, homie, or what?
I love my hood, CJ. I'm
Down.
Sen de.
Man, you blowing my high. Oh, yeah, family affair.
Neyse. Bu kadar kişi mi var? Sen de gel.
Homie, let's roll on some busters.
Man, I got a serious headache.
Gelemez. Başka bakayım ya benden gelen.
Straight, dog.
Aha. Şunu da alalım.
We got some work to put in.
Şöyle araca binelim arkadaşlar.
You down?
Hepsi yanıma binecek
My fiance, I can't be
You got
arkadaşlar. Bakın
hanging out with you,
bust-ass
iyi izleyin.
man.
shoes on, Carl.
Kaç kişi? 1, 2,
Thanks, homie.
Bow down to the Fucking me, now I'm fucking you, little hoe.
3. Abi o kadar kişi mi ya?
Oh, don't think I forgot. Let you slide.
Jump in, family.
Kankalar bir dakika.
I don't think that was that time.
Family reunion, homie.
Valla bir dakika. Bekleyin, şu adamı da alalım. Bırakmayalım ya burada.
You wanna roll with me?
Gel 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 gel.
Talking to me, homie?
Hadi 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 araçlara araçlara.
Where you from?
Şöyle biraz gezelim.
Fucking me, now I'm fucking you, little hoe.
Ama araca binsenize.
Oh, don't think I forgot.
Gidiyorum ben.
Let you slide.
Bak gidiyorum.
Let me ride. Just another homicide.
Ama hiçbir araca binmiyor.
Get in the car, homie. CJ, let's
Bu nasıl iş?
Hey, what up?
O yüzden arkadaşlar sizi beklettim.
Them kicks is offending me
Get out my fucking
Oğlum hadi lan.
personally, Carl.
face.
Straight, dog. You out of bounds, homie.
Hadi hadi. Araçlara araçlara. Ama araca binsenize. Beni beklemeyin hadi. Şöyle binelim gidelim.
You, little hoe. Oh, don't think I forgot. Let you slide. Let me
Evet hadi.
Get in the car, low.
ride. Just another homicide.
Binin hadi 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 kardeşim, hadi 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 kardeşim.
Yeah, it's me, so I'ma talk on. Stomping on the easiest streets that you can walk on.
Hadi gidelim.
So strap on your cop and hat your lokes and watch your back, 'cause you might get smoked.
Bas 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 bas. Hadi bakayım.
And
Lan lan lan. Arkadaşlar siz de GTA San Andreas oynuyorsanız şöyle ya ben bunu multiplayer nasıl oynanır yapıyorum arkadaşlar. Pasaporttan her şeyini yazıyorum, olmuyor arkadaşlar. Hileli olduğu için tabii olmuyor. Şöyle oğlum bir durun lan, çatışmaya gitmeyelim. Arkadaşlar bir de polisler bana istediği kadar polisler, askerler, herkes bana istese karışamaz. Binin la. Ay inin lan. O siz kimsiniz? Ha? Sıksana lan. Ne oldu lan, kaçıyor mu? Abisi. Neyse hadi gençler şunları da sıkalım kaçmasın. Ne oldu lan, kaçtınız mı? Hadi bakayım. Oğlum kimse benden kaçamaz lan istese. Hadi gidelim. Aa, Allah rahmet eylesin, biri ölmüş. Yazık ya. Çok iyi biriydi. İki kişi oraya mı? O ne lan? Tekerim patladı. Ay, tekeri patlatmışlar lan. Arkadaşlar bu bir sonraki bölümde Minecraft oynayacağım. Şöyle. Lan beyaz renk hiç yakışır mı bana? Evet hadi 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 hadi. Tamam. İyi tamam. Gidelim. Ne yapacağız? Ben bunları indireyim. Hadi bu sefer bu araba sizin. İyi izleyin arkadaşlar. Şimdi bunları öldürmek istiyor canım. Aa bunlar zaten gidiyormuş lan. Kardeşim git yanımdan. Devam edelim, devam edelim, devam edelim, devam edelim. Şöyle hepsini dararım arkadaşlar. Gelin lan buraya. Oğlum siz kimsiniz lan? Ha? Dararım hepsinizi ha, hepinizi.
Over here, come on, keep
Araç patlıyor lan. Araç patlıyor lan. Evet arkadaşlar, devam edelim. Nerede kalmıştık? Ha? Ha? Gelin lan siz. Ha, kimsiniz lan? Ha, ben kimim biliyor musunuz? Ha? Oo, şu polise sıkatsa. Bakın arkadaşlar hiç karışmıyor polis bize. İstese bile. Şöyle gidelim. Şuraları patlatalım. Onlar görecek. Arkadaşlar ya bir sonraki bölüm ya gizemlerini çözeceğiz GTA San Andreas'ın ya da ben çekilsene önümden. Ya da Minecraft oynayacağız. Tamam mı arkadaşlar? Ya da Minecraft oynayacağız işte.
Siz de yoruma yazarsınız arkadaşlar hangi mobil oyunu oynuyorsanız yazın. Şimdi benim Brawl Stars'taki adım şey arkadaşlar, neydi ya, adını unuttum.
Get out my car.
Hey, what's up? Where you from?
I need this more than you, I think.
Sen kimsin lan? Bam!
Fuck y'all.
Lan bunları öldürmek lazım lan.
Hey, what you say?
Lan hepsi benden kaçıyor lan. Ben tek adamım lan.
You want this, huh?
Ha, gelin lan isterseniz. Gelin lan. Lan siz mafyasınız biliyorum da. Bakın şimdi ben size nasıl sıkayım. O treni patlatabilirim.
Can I have this?
Keşke ama neyse. Arkadaşlar GTA San Andreas nasıl yüklenir onu da yazacağım. Evet devam edelim. Şimdi. Şöyle keskin nişancıyı alayım elime. Nerede bu? Aha. Aha. Şuraya basalım.
You pushing me over the edge here.
Ben şunu öldürmek istiyorum. Ne içiyorsa hayvan. Böyle.
Little guy is getting
Bam! Bam! Bu siz kimsiniz lan? Elimdekini görüyor musunuz lan?
good day now, asshole.
Ne bok içiyorsanız. İşte lan. Şimdi o ne? O polis bile kaçıyor lan benden. Şöyle keskin nişancıyı alayım elime. Şu polise çıkacağım. Keskin nişancı, nişancı. Ay yazık lan. Adam girecek. Şöyle elime şu renkleri alayım. Şöyle koyayım. Bak. Şu adamı öldüreyim mi öldürmeyeyim mi? Öl diyenler öldür mi? Oğlum öl diyorlar lan sana. Öl diyorlar lan. Aa öldü. Şimdi kellesine bakalım arkadaşlar. Kellesine. Kelle nerede lan? Adam nerede? Ha ben buraya bakmamışım. Yazık. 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 Şu kelleye bakın. Bir tane daha sıkayım. Şu aracı alalım. Gidelim.
Hayır. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmedik. Devam ediyoruz hala. Onlar nereden kaçıyor? Nereden kaçıyor? Nereye kaçıyorsunuz oğlum? Aa, benden kaçıyorlarmış. Oğlum ben sizi var ya, ben sizi nasıl öldüreceğim görürsünüz oğlum. Görürsünüz. Görürsünüz. Neyse arkadaşlar, şöyle bir sonraki bölüm ya gizemleri çözerek araba çalacağız. Araba çaldıktan sonra gizemlere başlayacağız arkadaşlar. Hızlı araçları çalmayı düşünüyorum. Çok hızlı araç var arkadaşlar. Spor arabası, flash falan filan işte. Bullet'i kazanacağız. Şu bullet var ya, felaket uçuyor arkadaşlar. Felaket. Oğlum ölün lan, ölün, ölün. Arkadaşlar haritayı göstermek istiyorum arkadaşlar. Hani GTA 5'in haritası kadar. Arkadaşlar devam edelim. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Tamam mı arkadaşlar? Ha, bir de haritayı gösterecektim. Bakın arkadaşlar haritayı. Bu kadar harita gördünüz mü arkadaşlar? Bu kadar harita. Ulan bu kadar harita var ya. Üf. Bunun boyutunda olan bir harita var ya. Başka bölümde görüşürüz arkadaşlar. Selam ver lan. Allah, sık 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 sık. Lan çatışma var.
Deserve this.
Özür dilerim polis amca. Lan bütün herkesi öldürüyorum lan. <laughs> Siz kimsiniz lan? Ne içiyorsunuz lan? Sigara içiyor. Bak şuna bak. Bak bak, bir daha benden kaçıyor. Oğlum siz mafya der misiniz? Mavilerin mafyaları. Selam ver oğlum. Ha böyle selam verdik. Tüh. Abi şu silah var ya. Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şu aboneyi lütfen bir yükseltelim. Lütfen. Bakın arkadaşlar. Aboneyi yükselttiğinizde çok olduğunda abone mesela 1000 falan 3000 GTA 5 oynayacağım arkadaşlar. GTA 5. Tamam mı arkadaşlar? Bazıları indirmiyorsun falan diyordur. Ama ben indirmeye çalışırım. Çekilişi çok orada. Neyse. Ya GTA 5 ya da GTA 6. Söz oynayacağız arkadaşlar. Görüşürüz. Şöyle box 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 box. Boşu boşuna vuruyor lan. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dakika ya. Şöyle bir şey yapmıyorum ben. Niye? Şöyle. Ü, Ş, Ü, Ü. Olmadı lan. Böyle yazımı gördünüz arkadaşlar. Bir dakika. Yine yapalım. Böyle biz bu sefer Bay bay arkadaşlar. Şöyle bir gülen yüz yapayım. Hadi bakalım, görüşürüz. Görüşürüz.